Ahir zamanda insanlar arasındaki sevgisizlik hem kıyamet alameti hem de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametidir. Herkese umumi olarak değil de yalnız tanıdığı, bildiği kimselere selam verildiği zaman gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. İmam Şarani, Tezkiretül Kürtübi, sayfa dört yüz altmış bir. Amire binti Nufeyl der ki, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu duydum. Sizler birbirinizden beri, uzak olduğunuzu söylemedikçe, birbirinizin yüzüne tükürmedikçe, birbirinizi tekfir etmedikçe, yani inkarcılıkla suçlamadıkça ve birbirinize lanet okumadıkça beklediğiniz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru vuku bulmayacaktır. Arz ettim ki öyleyse o zamanda hiçbir hayır yoktur. Buyurdu ki hayrın hepsi o zamandadır. Kaimimiz Hazreti Mehdi Aleyhisselam kıyam edecek ve bunların hepsini ortadan kaldıracaktır. Gaybet-i Numani sayfa iki yüz kırk bir. Nüfeyl'in kızı Ümeyre şöyle diyor. Hazreti Hasan'ın kızının şöyle dediğini duydum. Beklediğiniz bu iş Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı, bazılarınız bazılarınızdan beri olduğunuzu, uzak durduğunuzu ishar edip gösterip lanetleşmedikçe asla meydana gelmeyecektir. Biharül Envar cilt elli iki sayfa iki yüz on bir.